Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve alihi ve sahbihi ecmain. Aziz dostlar, Esmaül Hüsna derslerimize hoş geldiniz. Rabbimizin güzel isimlerini tanıdığımız, anladığımız, manalarını, faziletlerini, insan üzerindeki tecellilerini anlattığımız derslerimiz. Şimdi bir kulun Rabbini güzel bir şekilde tanıması, güzel bir şekilde kulluğunu yapabilmesi için bu esmaları da iyi bilmesi, Rabbinin sıfatlarını, isimlerini, manalarını ve kainattaki tecellilerini de bilmesi gerekir. Bu dersimizde Rabbimizin Es-Semi esmasını işleyeceğiz. Es-Semi esmasının manası, faziletleri nelerdir, sırları nelerdir, insanlar üzerindeki Es-Semi esmasının tecellileri nelerdir? Bir de Es-Semi esmasını niçin, nasıl okumamız gerekiyor? Hangi istekler için Es-Semi esması nasıl ve ne kadar okunması gerekir? Bu konuların hepsine mümkün mertebe kısa ve öz bir şekilde cevap vermeye gayret edeceğiz. Aziz dostlar, videoya geçmeden önce kanala ücretsiz bir şekilde abone olursanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Aynı zamanda bu videoları beğenip paylaşarak başka insanların da görüp istifade etmesine vesile olabilirsiniz. Rabbimiz sizlerden razı olsun. Rabbimizin Es-Semi esması işiten, bilen ve gören, haberdar olan manalarına gelmektedir. Tabi Rabbimizin aynı zamanda sübuti sıfatlarından bir tanesi de Semi'di, yani Rabbimizin işitmesi manasına gelmektedir. Rabbimizin işitmesi insanlar gibi herhangi bir kulak gibi bir organa ihtiyacı olmaz. Bu ezeli ilmiyle, her şeyi ilmiyle kuşatan ve en ufak sesleri bile bütün gizli aşikar her şeyi bilen manasına gelmektedir. Tabii ki Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de inneke semi'ud dua, yani Peygamberimizin söylemesiyle muhakkak ki sen duaları işitensin diye bu şekilde Rabbimiz vahyetmiştir. Ayette de bu esması geçmektedir. Tabii ki Rabbimizin Semi'ul Basir esmaları Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde geçmektedir. Yani Rabbiniz hem işitir hem de bilir. Dolayısıyla Esmaül Hüsna, Es-Semi'ul Basir bu iki esmayı genelde ikisini bir olarak anlatırlar. O şekilde anlatmak da doğrudur. Çünkü Es-Semi' işiten, El-Basir ise gören manasına gelmektedir. Tabii ki bizim insanlar gibi değildir Rabbimizin işitmesi, görmesi. Biz insanlar Rabbimizin bizi yaratmasıyla biz sonradan yoktan var olduk ve fani olduğumuz için bizim algılamalarımız, işitmelerimiz, görmelerimiz hepsi sınırlı. Aynı şekilde düşüncelerimiz de sınırlı. Çünkü biz Rabbimizin zatını tam anlamıyla tahayyül edip düşünemeyiz. Mümkün değildir bu. Ama mesela Rabbimizin işitmesi ve görmesi sınırsızdır. Şimdi şöyle düşünelim.
Bir insan kısık sesle bir şey konuşsa onu duymamam ihtimalimiz çok yüksek, duyamayız. Ya da mesela önümüzde bir duvar olduğu zaman biz arkasını göremeyiz. Bu şekilde biz sınırlı bir varlığız. Aynı zamanda düşüncelerimiz de böyle. Mesela biz cenneti ne kadar düşünebiliriz? Rabbimizin ayetlerini tefekkür ettiğimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söyledikleriyle cenneti ancak insan aklıyla birazcık düşünebiliriz. Ama bunu anlamak için yeterli değildir. Aynı şekilde Rabbimizin azameti de böyledir. Kudreti de böyledir. İşitmesi ve görmesi de bu şekildedir. Şimdi Es-Semi esmasına baktığımız zaman Rabbimizin her şeyi işitmesi, her şeyi bilmesi manasına gelmesiyle beraber duaları da işiten, duyan, kabul eden manalarına da gelmektedir. O yüzden bir insan Es-Semi esmasını 180 defa ya da 550 defa Perşembe günleri özellikle sabah namazından sonra muhakkak okumayı adet haline getirmesi gerekir. Yani bir insan duaları kabul olsun istiyorsa, hayatının manevi olarak sıkıntılarından, maddi olarak sıkıntılarından kurtulmak istiyorsa, bir insan rızkının genişlenmesini istiyorsa tabii ki sebeplere yapışacak, elinden geleni yapacak ama bununla beraber Perşembe günleri sabah namazından sonra 180 defa ya da 550 defa Ya Semi'u, Ya Semi'u, Ya Semi'u diye bu şekilde bu esmayı zikir olarak, virt olarak okuması lazım. Şimdi bu esmanın, yani Es-Semi esmasının insan üzerindeki etkilerine baktığımızda bir insan Rabbinin işitmesiyle nasıl hareket edebilir, nasıl bir davranış sergileyebilir? Bu Es-Semi esmasının insan üzerindeki en büyük tecellilerinden bir tanesi bir insanın her an Rabbinin kendisini görüyormuş, işitiyormuş gibi düşünmesi, ona göre hal ve hareketlere takınması, söyleyeceği sözü de düşünerek, tartarak belli bir ölçüde düzgün bir şekilde konuşmasıdır. Yani insanlarla olan münasebetinden, sonra Rabbi ile olan kulluğundan, işte bütün bunların hepsinde Rabbi her an kendisini görüyormuş ve işitiyormuş gibi düşünmesidir. Oysa ki insanoğlu bir anlık gafletle sıkıntılı bir şekilde davranışlar sergileyebilir, günahlara dalabilir. Çünkü Rabbimiz bizi imtihan dünyasında bu şekilde yaratmıştır. Şeytan ve nefis bize vesvese verir, şeytanlaşmış insanlar bize vesveseler verir. Ama böyle bir durumda kişi Rabbine sığınarak, Rabbinin azametine, esmalarına, kudretine sığınarak bu sıkıntıları bertaraf edebilir. Tabii ki bütün bu imtihan dünyasında bir insanın Rabbinin her an kendisini düşünebilmesi, hissedebilmesi, bu şekilde yaşayabilmesi için öncelikle günahlardan uzak durması gerekiyor.
Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir insanın yalvararak, yakararak dua ettiğini görmüş ve sahabe-i kirama şöyle demiştir. Bu adamı görüyorsunuz, içten yakararak dua ediyor. Bu adamın yediği de haram, içtiği de haram, giydiği de haram. Duası nasıl kabul olsun diye söylemiştir. Yani buradan kasıt biz müminlerin güzel bir kulluk yaşayabilmemiz, güzel bir kulluk yapabilmemiz ve Rabbimizin her an işiten ve bilen manalarını kendi hayatımızda görebilmemiz, hissedebilmemiz için rıza ilahi doğrultusunda güzel bir hayat yaşamamız lazım. Bakın aziz dostlar, Kur'an-ı Kerim'de kalpleri mühürlenmiş olan kişilerden bahseder Rabbimiz. Onlar görmezler, işitmezler ve duymazlar. Şimdi buraya baktığımızda bir insanın kalbi mühürlendiği zaman Allah muhafaza görmesi kapanır, işitmesi kapanır ve o insan hissedemez, akli duyguları, melekelerini yitirmiş olur. Bugün baktığımızda Filistin'de, Gazze'de insanların hunharca bir şekilde katliamlar yapmasının sebebi de budur. Bir insanın kalbi mühürlendiği zaman, gözleri köreldiği zaman ve kulakları da sağır olduğu zaman o insanın hakkaniyeti görmesi ve düşünmesi beklenemez. Böyle bir durumdan Rabbimize sığınırız. Rabbimiz kalplerimizi böyle bir noktaya çekmesin. Her daim kendi rızasında güzel kulluk yapan kullarından eylesin bizleri. Aziz dostlar, bu Es Semi esmasını aynı zamanda her an düşünüp tefekkür ederek hareket etmeye gayret edelim. İbadetlerimizde, taatlerimizde, günlük işlerimizde Rabbimizin bu Es Semi olmasını, işiten ve bilen olmasını hiçbir zaman aklımızdan çıkarmadan yaşamaya gayret edelim. Rabbimiz sevdiği salih kullar zümresine hepimizi ilhak eylesin. Es Semi esmasının sırlarına, faziletlerine hepimizi nasipdar eylesin inşallah. Bu dersimizin de bu şekilde sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde El-Basir esmasının sırlarından, faziletlerinden, manalarından, insanlar üzerindeki tecellilerinden ve niçin nasıl okunması gerektiği hususlardan bahsedeceğiz. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.